Ben yemekleri çok seviyorum. Tumbağımdan anlaşılıyor değil mi? Evet. Başkalar hani saçlarına dikkat ediyorlar, çok para veriyorlar, yani dikkat ediyorlar saçlarına, başkaları giyimleri. Bunlar bana o kadar önemli değil yani ama yemek dersen çok hassasım. Tamam. Ve gerçekten kutsal kitapta da sanki ruhsal dünyada da yemekle ilgili çok şeyler okuyoruz kutsal kitapta, değil mi? Başından sonuna kadar en başta bir elma var idi, bir meyve var idi, değil mi? Ve en sonunda işte gökteki sofraya Rab İsa bizi davet ediyor. Hani kutsal kitapta çok şeyler yemekle ilgilidir ve gene böyle bir konu bakmak istiyoruz 1. Korintiler mektubundan. Görüyoruz nasıl bugün bir kontrast yapılıyor. Süt ve et. Buna bakacağız bugün. Ne demek istiyor Pavlus? Okuyorum 3. bölümden ayet 1'den 4'e kadar okuyorum. Kardeşler, ben de size konuşurken ruhça yaşayanlara gibi konuşamadım ama beden düşüncesiyle yaşayanlara gibi konuştum. Sanki Mesih'te bebek olanlara konuşurmuş gibi konuştum. Size süt içirdim, size etle besleyemedim. Çünkü daha onu yemeye hazır değildiniz. Şimdi bile hazır değilsiniz ki. Çünkü hala beden düşüncesi içindesiniz. Madem aranızda kıskanmak ve çekişmek ve ayrışmak var, o vakit hala beden düşüncesinde değil misiniz? Hala insanca yaşamıyor musunuz? Çünkü biriniz ben Pavlusçuyum diyor ve başkası ben de Apollosçuyum diyor. Madem öyle, siz beden düşüncesi içinde değil misiniz? Sırayla 1. Korintliler mektubunu okuyoruz. Şimdi böyle seçeyim, özel bir konu bu. Ama işte bu geldi bugün sıraya. İkinci bölümün sonunda Pavlus iki tür kişi, iki tür düşünce tarzı karşılaştırdı. Bedence ve ruhça düşünmek. Var kişiler, yani imanlılar bedence düşünüyorlar. Bazı imanlılar diyor ruhça düşünüyorlar. Ve bu da kullanılan beden sözü bizi şaşırtmasın. Hani yanlış anlamayalım. Bu sadece içki ve seks için konuşmuyor. Bu sözün anlamı çok daha geniştir. Beden düşüncesi derken İncil'de bunu çok geniş anlatıyor. Ne demek istiyor? Dedi ki yani ruhça sözü hatırlıyorsunuz, geçen hafta baktık. O da yazıyor psihikos. Psihikos değil mi? Psikolojiyle ilgili öyle geçiyor. Demek normal insan her şeye sadece psikolojiyle bakıyor. Kendi duygularını en yüksek değer olarak görüyor. Benim psikikam, benim düşüncelerim, benim duygularım en önemli şeyler bunlardır. Ben nasıl hissediyorum? Bu önemli. Bu benim için ne demektir? Yani bir şey oldu mu en birinci soru benim için ne demek oluyor? Bu bana nasıl geliyor? İşte bu. Bu düşünce tarzı. Ben, bana, bana, benim.
İşte bu beden düşüncesi. Ve onun karşısında var ruhça düşünmek. Onun tam tersi, ruhça. O zaman bu ruhça düşünen bir kişi Rabbi koyuyor merkezi. Değil ben ama Rabbi koyuyor merkezi. Kendi gururunu beslemeyecek bu kişi, tamam mı? Her şeyi kendiyle ölçmeyecek. Hayır, her şeyi Rab'den ölçecek. İnsan sözde ruhsal işler yaparken bile, hani toplantıya geliyoruz değil mi? Sözde Rab için bir şeyler yapıyoruz, duhovno, ruhsal görünüyoruz. Ama insan sözde ruhsal işler yaparken bile bedence düşüncelerle dolu olabilir. Aldanmayalım. Kişiler en ruhsal işler güya yaparken bedence hareket edebilir. Ve onu okuyoruz Koloseliler 2:18. Orada Pavlus Korint Kilisesi'ndeki kardeşleri uyarıyor. Bazı kişiler geliyor aranıza, yapıyorlar bir şeyler ama onlara aldanmayın diyor. Şöyle diyor. Hiç kimse kazandığınızı elinizden almasın. Yani kurtuluşunuzu çalmasın. Onlara, yani bu gelen kişilere, onlara çok iyi geliyor. Kendi kendini alçaltırsınlar ve melekleri tapsınlar. Gördüğü görüntüleri dayanıyorlar. Hiç sebepsiz yerde boş boş bedence düşünceleriyle kabarıyorlar. Fark ettiniz mi? Bedence hareket ediyor. Nasıl? Fark ettiniz mi nasıl? Adamlar ne yaparmış? Bir, kendini alçaltırırmışlar. Ay kardeşim yapma öyle, ben layık değilim. Böyle hareketler yapıyorlar. İki, ne diyor? Melekleri görmüşler. Hani rüya, videniye, görüm, böyle şeyler görmüşler. Bunu okuyunca diyeceksin ne güzel. Adam çok alçak gönüllülük yapıyor. Ne süper. Allah ona gösterdi bir şeyler. Yani rüyada, işte videniye'de. Tamam mı? Hani Rab işliyor bu kişide diyeceksin. Ama Pavlus başka bir açıklama yapıyor. Pavlus buna diyor bedence. Bu ruhsal değil. Bedence hareketi. Nasıl bedence? Sen bir rüya gördüğün zaman bu bedence mi? Sen kendini alçaltırdığın zaman bu bedence mi? Pavlus diyor evet, bu bedence bir hareket. Siz diyor Pavlus kilisede dua ederken ruhça hareket etmiyorsunuz. Çünkü var sahte bir alçak gönüllülük. Sahte görümler var, sahte rüyalar ve videnyeler var. Kendini alçaltırırken bile kendilerini düşünüyorlar. Bak ne kadar aldatıcı bir şey değil mi? Toplantıda kendini alçaltırıyorsun ve bunu yapıyorsun gurur için. Ha, nasıl olacak?